A B D Kongresi'nde son haftalarda büyük tartışmalara neden olan savunma bütçesi, Kongrenin iki kanadının üzerinde mutabakat sağladığı son haliyle Temsilciler Meclisi'nin ardından Senato'da da oylandı. yedi yüz kırk milyar doları Savunma Bakanlığı bütçesi, yirmi yedi virgül sekiz milyar doları Enerji Bakanlığı bünyesindeki savunma harcamaları ve sıfır virgül dört milyar doları diğer savunma harcamaları için olmak üzere yedi yüz altmış sekiz virgül iki milyar dolarlık bütçe Senato Genel Kurulu'nda ona karşı seksen dokuz oyla kabul edildi.
Mister Braun, Mister Braun, aye.
Ordudaki cinsel taciz, aşırıcılık ve ırkçılıkla mücadele konusunda birçok madde içeren tasarı, askeri personel maaşlarına yüzde iki virgül yedi oranında zam öngörüyor. Ukrayna'ya askeri yardım miktarını yıllık iki yüz elli milyondan üç yüz milyon dolara çıkaran tasarı, Rusya'ya karşı Avrupa Caydırıcılık İnisiyatifi'ne dört milyar dolar kaynak sağlanması ve Baltık ülkelerine yüz milyon dolarlık askeri destek verilmesini şart koşuyor. A B D Yunanistan Savunma ve Parlamentolar Arası Ortaklık Yasası başlıklı tasarı da bütçeye eklendi. Tasarı, Yunanistan'ın askeri modernizasyonuna tam destek verilmesi, yeni Amerikan askeri ekipmanlarının satışının onaylanması ve hızlandırılması, Yunanistan-İsrail-A B D işbirliğinin genişletilmesini öngörüyor. Irak güvenlik güçlerinin yanı sıra Suriye'de A B D'nin ortaklık ettiği S D G ismini kullanan Y P G P K K'ya da destek verilmeye devam edilmesini öneren tasarı, A B D Başkanı Biden'ın Suriye'ye yönelik kapsamlı bir strateji sunmasını talep ediyor.